Maşallah. Şu gelen bizim Lütfullah değil mi ya?
19 Haziran 2022
Lütfullah ne geziyorsun burada ya?
Babalar Günü.
Mantar aramaya geldik ya. Kuzu köpeği miydi?
Erciyes Sütdonduran Yaylası'nda kurduğumuz kamptan sonra gece 1.30'da
Bulabildin mi ya? İyi, gelin beraber alalım o zaman.
Yukarıya bir bakak nereymiş orası?
Kuzey Buzul Erciyes zirve tırmanışına başladık. Şu an saat 5.30. Zirveye yarım saat kaldı. Evet, zirve. Zirveye yarım saatten inşallah oradayız. Çok güzel bir hava var.
Ha şimdi çekildi bak.
K2 Spor Kulübümüzle beraber
Oradan çektiriyorsun karınca gibi.
Erciyes Kuzey Buzul zirve tırmanışını gerçekleştirdik.
Yüzün belli değil. Kim yürüyor deseler ben yürüyorum desem karınca.
19 Haziran 2022 bugün Babalar Günü. Babalar Günümüz kutlu olsun.
Bakın buraya gençlik. Atalar gününüz kutlu olsun atalar. Erciyes Buzul rotasından tüm dağcılara selamlar. Sabahın ilk ışıklarında doruğa ulaşmak üzereyiz.
Arkadaşlar sizin yani ne yaptınız?
Ve gelen arkadaşlarımızla ikinci grubumuz da burada iki ip birliğine girdik.
Sıcak yatağınızı bırakıyorsunuz böyle. Dağın başına derdiniz de sizin ya.
8'lerden 16 kişiyiz arkadaşlar.
Aşk, aşk. Lütfullah abi.
Efendim.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Aşkın kaç türlü hali var?
Ne geçti?
Bin bir türlü hali varmış.
En büyüğü Allah aşkı da. Bu da başka mı? Lütfullah abi. Çılgınlık mı?
Aynen öyle.
Hadi topla gel grubunu dinlendir de gidelim.
Toplan da gel, toplan da gel.